Bir harita çizdim gökyüzüne. Gül Baba'nın sarı kırmızı gülleriyle renklendi bütün sınırlar. Tam ortasından güzel İstanbul'un Mektebi Sultaniyesi'nden esen rüzgar kasırga olup yerle bir etti bütün rakiplerini teker teker. Aslandı simgesi, Aslan Nihat Bedik'ten miras kalan. O pençe, o aslan, o adanmış ömürler, o kupalar, o şampiyonluklar, o yenilmez aslan kral. O 1974'te tek yıldız, 1994'te çift yıldız, 2002'de yıldız üçlüsü, 2015'te dört dörtlük yıldız ve 2025'te beşi bir yerde gerçek beşinci yıldız. Nesiller boyu kalplerde yaşayacaksın. Ebediyete kadar sen, sen, sen Şanlı Galatasaray.
Yetmiyor ki
Bayraklar, bayrakları göreyim efendim.